1934 yılında Nihal Atsız'a Kuleli Askeri Lisesi'nden iki öğrenci ziyarete geldi. Birisinin adı Alparslan Türkeş'ti. Türkeş ve Atsız uzun uzun sohbet ettiler. O günden sonra da yazışmaya başladılar. Türkeş 1939'da Harbiye'yi bitirdikten sonra da bu mektuplaşmalar sürdü. İkinci Dünya Savaşı patlamıştı. Gelibolu'ya tayin olan Üsteğmen Türkeş hem yığınakta görev alıyor hem de savaşın gidişatı ve ordunun durumu üzerine görüşlerini Atsız'a aktarıyordu. 25 Aralık 1942 tarihli mektup Türkeş'in o günkü düşünce dünyasını açıkça ortaya koyuyordu.
Almanların bu yaz taarruza geçerek harbi kazanacakları muhakkaktır. Türkiye Almanya'ya iltihak etmiş olsaydı bizim zümre şimdi çoktan harbi kazanmış olacaktı. Ordumuzun malzeme ve her şeyden evvel yüksek bir ırk seviyesine ihtiyacı vardır. Orduda subay, er ve çavuş olarak bir hayli Türk olmayan vardır. Bunların kesinlikle ordudan atılması ve silah taşıma şerefinden mahrum edilmesi lazımdır. Orduyu subayları temizlemek icap etmektedir. Kan bakımından Türk subaylarından gayrı diğer unsurların gözyaşına bakılmadan uzaklaştırılması lazımdır. Bütün Türkleri bir devlet, bir millet halinde toplamaya herhalde muvaffak olacağız. Atsızın kılıcından keskin olan kalemi bu işi herhalde muvaffakiyete erdirecektir. Kalem kifayet etmezse o zaman işi silahlara bırakacağız. Ruhumuz, yüreğimiz, kılıçlarımız seninle beraberdir.
Cumhurbaşkanı İnönü 19 Mayıs 1944 günü önemli bir konuşma yaparak ırkçılar ve Turancıları hedef aldı. Türk milletine yalnız bela ve felaket getirecek bu fikirleri yürütenler yabancılara bilerek mi hizmet ediyorlar diye sordu. Bu işaretle birlikte birdenbire Türkiye çapında bir ırkçı avı başladı. Aranma sırası Nihal Atsız'ın evine gelince de Türkeş'in mektupları ele geçti. Üsteğmen Türkeş hemen tutuklandı ve diğer yakalananlarla birlikte dönemin ünlü emniyet karargahı Sansaryan Han'da tabutluk denilen hücrelere kondu. 27 yaşındaki Türkeş 21 Temmuz 1944 tarihinde davanın savcısına bir mektup yazarak bu iddiaları yanıtladı. O mektupta aynen şu satırlar vardı.
Taşıdığım milli duyguların verdiği heyecanlarla hiç düşünmediğim ve hatırımdan geçirmediğim manaları da ifade edebilecek olan şeyler yazdığımı sorguya çekildikten sonra anlamış bulunuyorum. Fakat lütfen emin olmanızı isterim ki ben bunları bir maksatla yazmış değilim. Edebi ve parlak cümleler yazmak için millete şamil, umumi bir mana kastederek yazdım. Şimdi sizlerin beni affetmenizi, bir an evvel tahliye etmenizi istirham ediyorum. Bundan sonra kendi vazifemle meşgul olacağıma söz veririm. 38 günden beri maddi ve manevi büyük ıstırap ve elemler içindeyim. Bu kadarını artık bana kafi görmenizi istirham ederim.
Cezadan maksat insanları ıslah etmek olduğuna göre bu tutukluluğumun bana büyük bir ibret teşkil edeceğine inanmanızı istirham ederim. Beni bir an evvel tahliye etmenizi arz eyleyerek saygılarımı sunarım.